Muhammedin nebi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bugün Kadir Gecesi, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayının içinde olan Kadir Gecesi. Tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun inşallah. İlerleyen dakikalarda Dünya Haber Ajansı'na WhatsApp üzerinden bunu göndereceğim. Dünya Haber Ajansı bizzat video çekmemi istedi. Hangi camideysen orada video görüntü yap dedi. Ben inşallah WhatsApp'tan gönderip ilerleyen saatlerde gece yarısı YouTube'da Dünya Haber.